Alevlerin ardından siren sesleri yükseldi. Görüntüler sabaha karşı dört otuz sıralarında Karatay ilçesi Kalenderhane Mahallesi Ahmet Haşim Sokak'ta kaydedildi. Altı katlı apartmanın son katında çıkan yangını fark edenler itfaiye ekiplerinden yardım istedi. İhbarda içeride birinin olabileceği de belirtildi. Polis ve sağlık ekipleri de olay mahalline çağrıldı. İtfaiye ekipleri hızlı bir müdahaleyle alevleri kontrol altına aldı. Evde mahsur kalan ve dumandan etkilenen Türkan Avcı da kurtarılarak ambulansa alındı. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan Avcı, Konya Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı.
Tamam, sizin şilteyi bana ver. Sizin şilteyi bana ver. Evet. Şilteyi ver abi.
Soğutma çalışmasını tamamlayan itfaiye ekipleri yangının çıkış nedenini belirlemek için çalışma başlattı. Polisin soruşturması da sürüyor.